Güven. Efendim. Hadi gel kapışalım. Tamamdır. Başlayalım. Köpek.
Hayır yetişemezsin.
Oo Gwen, seni nasıl ağlattım ha? Of, nasıl ağlattım.
Ya saçmalama
ya. Of, niye saçmalayacağım ya? Ho hocam e, Kevin. Ulan seni döveceğim.
Sakin ol.
Ulan nasıl sakin olmayayım ben? Ulan Kevin. O kadar evimi patlattın ha. Nasıl? Açıklayabilirim. Niye açıklayacaksın lan? Lan Gwen tutma tutma.
Ne? Bir şey yapma la. Vallahi bir şey yapma. Vallahi kalbini kırıyorsun.
Kızım. Şimdi bu neler yaptı bana? Ort yaktı beni, öldürdü beni. Bak zaten kanele de atacak. Bana ne? Kanele de atısın.
Zaten çok şiş.
Bak. Oğlum. Bak Gwen zaten beni sinir ediyorsun senin mi? Gel lan Kevin. Aç biraz dövüşelim.
Ya bak sakin ol.
Ulan bak. Kevin biraz kavga edelim. Tamamdır. Ama benden değil. La yürü git.
Oo, baby. Gel, Gel bakalım Kevin. Gel lan. Lan. Hani saldır. Ulan nasıl olmuyor lan? Adamın ruhu çıkmış ama. Ulan adamın ruhu çıkmış. Ha? Lafı düşürdün. Ne oldu? Ha? İşte böyle kalırsın. Gel. Gel tekrar. Tekrar gel. Tekrar gel. Korktum ulan yoksa ha? Ulan Four Arms'ın gücü çok güçlü aga ya. Tamamdır. Bekle. Ha. Ulan ne yapıyor bu Allah aşkına ya? Gelsin bakayım. Bu gelene kadar zaten iki hafta olacak ya. Hadi hadi. Gördüm ulan. Tek yumruk. Ulan nasıl dokunamıyorum? Dokunamazsın. Diyorsun gel. Hoppa. Kevin yenildi. Kevin yenildi. Ulan Kevin. Ulan. Ulan hala inanamıyorum sana.
Ya yapmayın bak.
Ya bak. Sen kötü birisin ama yenildin. Oğlum tamam sakin olun. Hocam si-
Ya ne oluyor? Ben dışarı çıkacağım.
Lan çık ya. Hocam ne yapacağız? Siz bir açıklayın bakayım. Oğlum ben ne diyeyim? Şimdi ne yapacağım ne yapacağım? Oğlum bunu hocam alayım. Evet hocam ne olacak şimdi? Evet çocuklar, karneniz dağıtılacak. Hazır mısınız? Çık ulan dışarı. Kimin lan bu? Yine sonunda gelebildi.
Ulan Vilgax sen niye peşindesin?
Heh, saatin peşindeyim. Sen saati var ya. O saat benim vermem lazım. Çok sıkıntılı. Ya sana ne kardeşim? Saat benimse benim. Sana ne? Vermen lazım.
Evet vermez.
Ulan sen. Sen kimsin ulan? Kaçtı bir de. Ya, ya. Kaçma Vilgax. Büyük korku kaçma. Ulan nasıl sen kaçma lan? Havadan saldırıyorsun. Nereden bileyim? <sighs> Ulan bak bir de ofluyor. Kaçma lan. Asıl sen kaçma. Gel buraya. Ay, tuttum seni. Hayır. Hayır, ne yapacağım ne yapacağım? Süper yumruk vuruşu. Kaçamıyorum. Kaçamazsın. Son duanı et.
Hayır. Evet işte bu. Oh be, Allah'ın izniyle bitirdik. Oh, yoruldum.
Gwen, oğlum sen nerede kaldın?
Gwen Allah aşkına sus bakayım. Hocam karneleri dağıtacak mıyız? Evet oğlum, birazdan dağıtacağız. Kevin. Şimdi birazdan dayamayacağım.
Ya bir sus bakayım.
Ya tamam ya Allah aşkına. Hocam sıra sizde. Evet çocuklar, karnemiz dağıtılacak. Kevin oğlum. Sen teşekkür oldun. Teşekkür. Hocam oğlum bekle. Güven sen takdir aldın. Hocam nam yazıyor ya. Oğlum sen eğer ki saldırıyorsun. Hocam etmeyin hocam. Oğlum başka bildiğim yok oğlum. Hocam etmeyin. Etmeyin. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bir daha gelmeyeceğim. Ne şu? Evet çocuklar. Karnemiz dağıtıldı. Ne aldınız? Torunum sen ne aldın?
Ya takdir aldım, nasıl?
Of çok çok güzel. Ama bir dahakini düzelt, tamam mı? Sen ne aldın? Bir şey yok. Hmm, bir şey yok he. Torunum kaç. Neden? <clears throat> Torunum kaç. Hayır.